Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 2 Ocak 2024 Salı günü yeni yıla dolu dizgin girdik. Antalya'dayız. Antalya'da bugün 8 koşulu bir program var. Herkese açık olan yayınımız arkadaşlar. 3 tane sentetik, geri kalan 5 tane kum koşusu. Adana'da da var. Adana Premium Star üyelere ait arkadaşlar. Yani böyle mislili bir altılı var orada da diyebiliriz. Evet, burada tabii Şanlıurfa ile ilgili bir problem var. Yine deklare etmemişler at sahipleri çarşamba günü için. Yani burada bir ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Yani ümit ediyorum oradaki problem neyse en kısa sürede giderilir. Şanlıurfa bizim renkli hipodromlarımızdan, yarış yerlerimizden bir tanesi bir yer. Gerçekten çözerler inşallah. Ya ben mesela yurt dışında Almanya'da arkadaşlarımızla, yabancı arkadaşlarımızla zamanında ilk başladığımız zaman bu kanalımızı göstermiştim. Çok enteresan bulmuşlardı yani. Böyle devamlı 4-5 boy, 4-5 boy açarak gidiyor. Kumu çok enteresan buldular mesela. Onların gözünde çok enteresan bir yer olarak kaldı Şanlıurfa. Yayın kalitesi kötü. Oradaki kamera sistemleri kötü arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim size. Yani birçok şeyin orada revize edilmesi lazım. Yani burada TJK, biz bunu dile getirdik TJK'ya. Biraz yani orada el atılması lazım. Yani Doğu vilayetleri neden bu az ikramiyeler veriliyor diye devamlı dile getirdik biz. Yani öyle ayrım olamaz. Efendim orası İstanbul'un masrafı daha fazlaymış da Şanlıurfa'nın masrafı azmış. Yok arkadaş, öyle bir şey yok yani. Onu biz Türkiye, Amerika yapabilir onu belki. Efendim bilmem neydi o? Moha Valley miydi neydi? Moha Valley mi? Bir tane vardı. 3000-4000 dolarlık yarışlar var. Efendim Aqueduct'ta 50.000 dolarlık yarışlar var. Öyle bir şey yok yani. Bence burası Türkiye. O bakımdan inşallah çözerler. Herkesin tabii ki bir hesabı kitabı var. Ona göre güzel haberler alırız diye düşünüyorum. Antalya ile ilgili görüşlerimize geçince birinci koşu, birinci dörtlü Ganyan'ın ilk ayağı şartlı 5 saat 17.45'te başlayacak. 4 yaşlı Araplar 1300 metreye çıkacaklar. Banko ile başlayacağız. 2 numara Hilal Zamanı'nı baz aldık. Biz banko olarak görüyoruz. Tabii burada Kaya Fatih aynı ekürü sayılır. Ahmet Kaya, Beşir Kaya bunlar. Ama biz yine de Hilal Zamanı'nı baz aldık. Bu safkanın kazanacağını düşünüyoruz. Pamukçu ile beraber eküler. Birinci dörtlü Ganyan için banko. İkinci koşu yedili plasenin ilk ayağı handikap 13. 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar.
Burada 3 numaralı True North, Erhan Aktuğ ve 4 numaralı Best of Racer İsmail Yıldırım arkadaşlar. Yani 7'li plase için yeterli görüyoruz 3 ve 4'ü. Ama dörtlü ganyan için burada 2 numaralı Batman Bey'i ve 1 numaralı Danger Zone'un da yazılması lazım. Yine de sentetikte bir birincilik yaptı Danger Zone. Halef Katı bindiği atları getirmeye çalışıyor açıkça söylemek gerekirse. Yani diğer jokeyler de öyle ama az biniyor Halef Katı ama bindiği zaman ses getiriyor. İzzet Aksoy'un atını binmeye başladı. Evet, üçüncü koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Handikap 17, 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. <clears throat> Şimdi burada 4 tane at vereceğiz. Otomatikman bu Extraction Akın Sözen'le 62,5 kilo olsa da yazmak durumundayız. Ben şahsen geleceğine inanmıyorum. Fakat ekip çalışmamızda Extraction'ın da ne olursa olsun hani garanti gibi görün. Bir nevi yazılması gerektiğini belirttiler. 1 ve 5, 1 ve 3 diyor şu anda. Master Classman ve Extraction Akın Sözen'le Cemal Paso. 2 numaralı Real Patek Adem Ceylan'la. Safkan son gördüğünüz gibi son 6 koşusunda daha dördüncülüğü yok. Yani hatta ne 6 koşusu? Baktığınız zaman 3, 6, 7 koşusunda. Daha evvel işte Kocaeli'de burada enteresan bir şekilde kumda şartlı 4'te iyi koşmayan Safkan bir anda Antalya'ya geldikten sonra ki Kocaeli burada bir yarış kazandı. <clears throat> Yani Safkan'da hiçbir dil bağlamı falan da yok. Yani kapalı gözlük. Bir anda Safkan farklı bir hale geldi. Antrenör de aynı, sahip de aynı. Yani burada antrenör gerçi Karakuşlardan Kayalara geçti. Daha sonra tekrar Kaya ekürisi götürdü olayı da. Tabii burada Kayaların antrenörlüğü de çok iyi yani. Kaya grubunun antrenörü çok iyi. O da etkilemiş olabilir, bilemiyoruz. Ama bir koşu evvel başlamış kazanmaya. 7 numaralı Sound of Heart Eray Çizik'le ve 4 numaralı Big Price kesinlikle kuponlarda ihmal edilmemesi lazım bu safkanın. Big Price. 4 atla geçeceğiz burayı. Ekürler 3 numarayı baz aldık. 2, 7 ve 4. Dördüncü koşu Maiden 4 yaşlı Araplar dişilere ait 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 2 numaralı Çakır Gözlüm Mehmet Saçek'le banko atacağız. Evet, burada Çakır Gözlüm bırakacağını düşünmüyoruz bu koşuyu. Çok net bir bize göre bir banko. Mehmet Saat Çelik son Antalya koşusunda zaten burada gördüğünüz gibi bu safkana bindi. 4 boy böyle 4 boy sayılır. Bir boy da geç çıkmış. 1400 metre. Yani Rahat bir birincilik alacağını düşünüyoruz biz. 2 numaralı Çakır Gözlüm'ün ve Banko. 5. koşu şartı 4-4 ve yukarı aşağı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Burada da 2 tane safkan var. 3 numaralı Uzun Mehmet, Mustafa Çiçek'le, yani bu bence yarışı kazanacak olan safkan direkt bu. Fakat 1 numaralı Aksuhan, Akın Sözen de çok kuvvetli bir safkan. Yani bana göre Uzun Mehmet'le kafa kafaya gelecekler. Yalnız bu beklenti, şimdi yine Kaya grubu antrenörleri bakın. 1 ve 3 numaralı safkanın beklentisi. Burada enteresan bir at var. Hoşgör 5 numara. Sürpriz düşünenler için bunu yazmasını tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu safkan Antalya pistini sevdi. Vedat Abiş'le Vedat Abiş burada yani bilmiyor bu hatta. Antalya pistini bir şekilde sevdi. Görkem Özçelik'le daha evvelden evet, Görkem Özçelik biniyor arkadaşlar. Görkem Özçelik biniyor. Daha evvelden yok. Başka şey, bir hatta karıştırdım onu ben. 5 numara yazalım. Eğer yazabiliyorsak. 3 ve 1 diyoruz. Sürprizde 5 diyoruz. 6. koşu şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet. Altılı Ganyan'ın 4. ayağındayız. Şimdi 3 numara Ottawa Uğur Temur'la burada şansı hala var. 3. birincinin, 4. birinciliğini yapabilir. 2 numaralı Miss Emilia Mahsun Demirbaş'la ve 6 numaralı Clever Candy Erhan Aktuğ'la da şansı olacak olan safkan. Özellikle Clever Candy'den biz bugün çok iyi bir koşu bekliyoruz. Erhan Aktuğ'la çok dikkat. Kurterlerin atı. Evet. Burada eski jokey Arslan Birdal, bizim zamanımızın jokeyi antrenörlük yapıyor şu anda. 7. koşu Maiden dişi 4 yaşlı Araplar ve 1400 metreye çıkacaklar. Burada tabela ayağındayız. Günün ikinci bankosu, altılı ganyandaki ikinci bankosu burada geliyor. 6 numaralı Suzi İmran Akın Sözen'de banko. Evet, burada Suzi İmran'dan biz güzel bir koşu bekliyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili rakipler tabii ki 2 numaralı Hızlı Özlem var. Ona bakarsanız bilemiyorum, bu ilk kez koşuk olan bir Tatlı Bahar var.
O zaman
Bunların hepsi yarıştan evvel sondaki premium şablonlarında son kararımızı vereceğiz ama şu an 6 numara Suzi İmran banko. Evet, şimdi son ayağa geldik. Bir tane de alternatif bankomuz var bu ayakta. Şartlı 2, 4 yukarı İngilizler 1500 metre sentetiğe çıkacaklar. Arkadaşlar burada 8 numaralı Irish Millions, Mehmet Sait Çelik'le alternatif banko. 10 numaralı Golden Jet'le beraber, Uğur Temur'la beraber burada 8 ve 10 numaralı safkanlar çok uygun bir grup Irish Millions için. Safkan bir türlü kazanamıyor. Çok iyi işleri var. Bakıyoruz. Fakat bir türlü bu grup artık çok uygun onun kazanması için. Böyle ara günlerde salıydı, perşembeydi falan.
Yani buradaki programlardan bir tanesi bunu kazandıracaklar. Mehmet Sait Çelik'i de bindirmişler üzerine. Burada yakın bir rakip var. 6 numaralı Full Throttle Mustafa Çiçek'le. Bu safkandan da en az 8 numara Irish Mills kadar iyi bir performans bekliyoruz. Bu iki atı düşürdüğümüz takdirde 4 numaralı Gökhan Babam Akın Sözen, 2 numaralı İncioğlu Görkem Özçelik, 1 numaralı Brave Horse Adem Ceylan, 13 numaralı Naklov Mahsun Demirbaş, 7 numaralı Keen Eye Erhan Aktu ve arkadaşlar çok sürpriz düşünenler için burada bir at söyleyeceğiz.
Anne gel.
O da 5 numaralı Essential Ahmet Okan Pazar'la. Yeri olanlar için arkadaşlar bir sürpriz arayışında bulunanlar için 5 numaralı Essential'ı da kuponlarına ilave etmesini tavsiye ederiz arkadaşlar.
Ben bugün buldum.
Bu safkan normalde yapacaksa sürprizi bu safkanın yapacağını düşünüyoruz. Bakalım, gördüğünüz gibi Ekim ayından beri dil bağlanarak koşturuluyor bu safkan. Henüz tam performansını gösteremediği ilgililerine. Fakat burada aslında İzmir'de daha yeni başlamıştı, o zaman kazanmıştı bu Essential. Ona göre dikkat diyoruz biz bu safkana, 5 numaraya. 8 numara Alternatif Banko, Ekürler, 6 numara yakın rakibi 4, 2, 1, 13, 7 ve 5 numaralı safkanlar diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün aynı zamanda Adana ile ilgili Premium Star üyelerimize ait videomuz var. Premium Star üyelik alan arkadaşlarımız bu şekilde videolarımızı, tüm videolarımızı izleyebilirler ve 12 ile 1 arasında da vermiş olduğumuz son dakika Premium Star şablon videomuzu da izleyebilirler. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.